Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün şu an an itibaren saat beş otuz sekizde arkadaşlar yeni mod geldi. Yeni modumuzun adı Jujutsu Kaisen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir teması var. Ee, Örümcek Adam modu kalktıktan hemen bir saat sonrasında falan geldi. Ee, şurada yeni bir Groza geldi. Bu arada üzerindeki daha demin gördüğünüz seti buradan ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Aynı zamanda da burada da farklı farklı emojiler vesaireler var. Ee, büyük ihtimal evet böyle bir karakter daha var. Şu an tabi alamıyoruz onu. Aynen alamıyoruz. Göründüğü üzere arkadaşlar e, böyle bir mod geldi. Şimdi modun içerisine girelim. E, neler değişti, neler eklendi, sizlerle beraber bakalım. Dediğim gibi bu videoyu ben arkadaşlar şu an saat beşi kırk geçiyor. Ee, bekledik ve geldi. Gelmese de çok üzülürdüm. Boşuna beklemiş olurduk. Velhasıl sizler de arkadaşlar videomuza beğeni atabilirsiniz. Çok sevinirim. Sabah sekiz dokuz gibi bu videoyu sizlerle paylaşmış olurum. Ee, videomuza da öncelikle hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Yanımda bu arada e, Mir, e, Mir demeyeyim, Göksel var arkadaşlar. Göksel burada mısın? Geldin mi? Evet. Göksel A F K'ydi arkadaşlar. Gelir şimdi o. Bu arada dostlar şey kalkmıştı. Yeniden çağırma var ya, şu yeşil kalp bölümleri. Onlar kalkmıştı. Örümcek modu kapandıktan sonra bu modda tekrar getirmişler. Ee, tekrar yerden para toplayıp tekrar marketten bir şeyler alıp takım arkadaşlarımızı buradan yeniden çağırabiliyoruz. Onunla ilgili herhangi bir değişiklik yok. Ama bir yer gördük biz. Ya e, bu bizim ikinci oynayışımız oyunu. Bir yer gördük bir önceki oyun. Böyle yukarıya doğru bir şey, nasıl söyleyeyim onu? Göksel, böyle bir efekt var. Hani ne?
Ama aynen aynen girdap gibi.
Ha, çok yaşa. Girdap gibi böyle bir şey var. Orada yukarı mı atıyor seni? Yoksa oraya inip bir şey mi alıyorsun? Tam onu yapacakken işte belirli yaşadığımız problemlerden dolayı yapamadık.
Bakayım buraya bir atlayalım, belki burada vardır ya. Ama ne olduğunu da çözemedik ki işte, yerden mi çıkıyor acaba?
İşte yine jetonlarımız var. Marketimiz. Bakalım değişmiş mi market? Eklenen veyahut da çıkan yok gibi. Aynı.
Aynı mı paralar?
Aa, kanka şey ay ha, şey ücretlerine hiç bakmadım açıkçası. Aynı aynı. Değişen hiçbir şey yok. Senin Groza gene elli.
Hmm.
Hiçbir indirim yapmamışlar be.
Hayda.
Aynı. Bir otuza yirmiye falan düşürselerdi Groza'yı Sevin, sevinirdin ha. Sen tam tam Groza'cısın sen.
Aynen güzel olurdu.
elli lira topla topla canımız çıkıyor. Şimdi daha daha zor oldu ama toplaması.
Evet. Örümcek senin dediğin gibi.
Şimdi Spider-Man'de yok ya.
Aynen. Örümcek ağ şeyinden on tane geliyormuş. Ben onu hiç fark etmedim bile. Direkt ağa çekip gidiyordum ben. Yani hepsini alıyordum tabii de.
Ya önceden yirmi beş veriyordu. İlk zamanda yirmi beşti o.
Ben, ben oyundan bir ara uzaklaşmıştım Göksel. Oyuna tekrar girdim birader.
Hı.
Bu jeton market muhabbetlerini falan gördüm. Ee, iki loot atıyordum böyle birader. Bir bakıyordum doksan yüz olmuş üzerimde. O zamanlar şeydi hatta A V M böyle şeydi. E, hani her markette iste- istenildiği kadar alınabiliyordu. Öyle şey yoktu.
Aynen sınır yoktu.
Sınır yoktu.
Ya şey yapıyordu ya millet.
Çok çıkıyordu jeton.
Kit. Aynen bir de kit alıp şey yapıyorlardı. Bak yapıyorlardı.
Allah Allah. Kalıp ne bug yapıyorlardı ya?
Aynen. Yani alıyordu yetmiş seksen tane kit alıyordu.
yetmiş seksen tane.
Oyun sonuna kadar yatıyor. He.
E, ç- he, baktan çantada yerde sıkıntı değil. Yer sıkıntısı da yok.
Yo- ye- Yere bırakıyordu. Stokluyordu. Zaten o bir de ucuzdu kit iki lira mı neydi? Şimdi beş şey beş lira yapmışlar. Bir de üç tane alabiliyorsun en fazla.
Ha, yani haritada bir değişiklik yok.
Aha buldum buldum.
Buldun mu valla? <laughs> Kanka hadi bu sefer yapalım.
Aynen.
Dur geliyorum yanına.
Lanetli ceset el bombası olarak geçiyor.
Allah Allah. Dur geldim kanka bir dakika.
Hmm. Demek ki her yerde çıkıyormuş ya. Bıraktım bak buraya.
Oy bu ne ya?
<laughs>
Tuhaf <laughs> şey bu. Bu nasıl yapacağız şimdi?
Galiba yere atıyor. Ya aynen bak bu.
Aynen dediğin gibi.
İçine girebiliyor muyuz? Ya.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ha bunu vuracağız.
<laughs> Bu ne ya? Bak. Kardeş çok tatlı bir şeydin sen ilk ya.
Ne yapıyor lan bu?
Oğlum bu <laughs> deliye bağladı ha. Kanka ben de mermi bitti bu arada. Silah <laughs> öleceğim videoda buna.
Oo vuruyor bir de ha.
Aynen aynen. Ben de valla U M P mermisi bitti birader. Bunu ararken hiç loot da atmadım. Ne öldü öldü ya, az kaldı. Enteresan bir şey oğlum, bu ne ya? Göksel bu ne birader? Hopluyor zıplıyor tuhaf tuhaf.
Ölmüyor lan. Ha öldü.
<laughs> Sesi duydum. <laughs> Yaptı en son. Arkadaşlar bunu vurduğunuzda gördüğünüz gibi işte kar doksan sekiz atıyor.
Oo.
Ne, ne aldı kanka? üç kas kaldın.
sekiz x atıyor.
Rastgele M yirmi dört mü aldın bir de? iki tane K N T falan atıyor.
Yok.
K- M yirmi dördü buradan mı aldın?
İki tane K N T attı.
Aynen iki K N T.
sekiz x'ini de atıyor.
Evet, sekiz x'ini de attı. Yelek attı.
Kas, kas, kask attı mı?
üç üç kask attı kanka.
Kask da attı galiba.
Aynen üç kask attı. Yani size loot veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tuhaf bir şey. Ne hopluyor? Hayır, şeyi çok komikti bu arada kanka. Blablabla dedi geldi ya. <laughs>
Hmm, aynen aynen.
Tuhaf tuhaf.
Acaba başka loot veriyor mu?
Tuhaf tuhaf hoplayıp zıpladı. Şimdi mesela bundan bu ya birader şey kötü olmuş. Düşünsene şimdi fight'tasın, loot'a ihtiyacın var. Atıyorsun bunu, hopluyor zıplıyor sana sıkıyor ediyor.
Harbiden ha.
Yani
Düşmana atacaksın bunu, düşmana.
aynen bak bu var çok mantıklı bu arada. Bak harbiden bu çok Göksel sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi çok mantıklı bu arada.
<laughs> Düşmana atacağım, bırak uğraşsın düşmanla.
Bak onu hatta onu hatta şimdi yapmamız yok mu kardeşim?
Sen de adamı vurursun orada. Yapalım.
O şimdi oynarken mesela bir tane bulalım birader ondan, tamam mı? Düşmana atalım. Onlar şeyle uğraşırken illaki dikkat çekecektir.
Ben bir canavarla uğraşırım.
Aynen. Ama ha, bir şey söyleyeceğim Göksel, olmayacak.
Niye?
Olmayacak. Niye biliyor musun? Aklıma geldi şimdi. Ee, onu atarken üstten atamıyordun. Alttan atıyordun birader. Yani aynen yakın temas atabiliyorsun yani.
He. Anladım.
Ha, bomba gibi fırlatılmıyordu. Ona baktım ben çünkü. Sadece alttan atılıyordu.
E, o zaman sıkıntı.
Planlar suya battı.
<laughs> Benim dert var burada. Para verdi mi acaba ya? Ona bakmadım ben ama.
Bende yirmi iki var bu arada. Ya şey mi? Of.
Kutu para verdi mi acaba?
Kanka bende yirmi iki varsa demek ki verdi. Çünkü ben topladığımı hatırlayamıyorum. Videoda belli olur gerçi de o.
otuzda bende var ama bilmiyorum verdim emin değilim, ben de bakmadım.
Bilmiyorum, altmış da olabilir. Ama yani bilmiyorum, bilemedim. Tuhaf.
Acaba her bölgede bir tane mi atıyor da var?
Ya o kadar nadir mi çıkıyor acaba dediğin gibi? Çünkü bayağı bulunmuyor bu arada. Evet bu... Aha Göksel sarı bir şey çıktı bak. Haritaya bak, haritaya bak.
Nerede?
Haritaya bak kanka, infoladım.
Aa, dur bir gidelim ona.
Kanka uçsana ona bir, aynen. Kanka ona bir yetişelim ya. Denk getirebilirsek.
Dur bakalım bir deneyelim. O neymiş la öyle?
Bilmiyorum. Ben de öyle bir haritayı açtım hani baktım. Hani gösterebileceğimiz farklı bir şey var mı falan diye. Bir baktım sarı şey çıktı.
Hı hı. Yeni mi çıktı acaba?
Aha ışınlandı kanka, Yasna'ya gitti bu çocuk.
Hı. Acaba şey olabilir mi? Ha bak, bunların attıkları adam var orada muhtemelen. O olabilir mi?
He, okey aynen kesin öyle birader. Büyük ihtimal o ilk işaretlediğimiz yerdekini vurdular. Sonra Yasnaya'dan bulup başka bir ekip Yasnaya'dan atıldı. Oradan oraya ışınlanacak değil herhalde bu. Yok yok aynen. Bunu yere attığımızda e, map'te büyük ihtimal yerimiz belli oluyor.
Ee, kanka sesin çok az geliyor yalnız, haberin olsun.
Şu an iyi mi?
Ha şu an iyi.
Bak şuradaki benim işaret buradaydı.
Yo yo kanka sen Yasnaya'dakine gitsene direkt.
Bir tanesi buradaydı.
Yasnaya'dakine bir... Aynen aynen.
Yasnaya mı gideyim?
Orada zaten kalktı o işaret de. Senin dediğin gibi.
Ha, bak yürüyor şu an. Fark etti mi? Bak haritaya bak yürüyor.
Evet evet. Kanka ilerliyor baya baya ilerliyor bu arada. Ben şeyi merak ettim.
Bak sıkıyorlar.
Ha, atınca haritada mı yer, yer belli oluyor bu?
Aynen bak böyle adamın yerlerinde belli olur. Bak bir tane daha çıktı.
Oo.
Şurada school'da.
Kanka o zaman e, bir tık güzel bir şey bu ya. Ne bileyim bunu atan attıklarında arkadaşlar mesela bunu yakın bir yerde attıklarında direkt oynarsınız.
Kanka şurada bak.
Bence güzel.
Bak, ama rank, rank kasanlar için sıkıntı işte.
Adamların yeri belli oluyor. Kanka rank kasan onu atar üç saniyede yok eder yemin ederim. Sonra oradan da kaybolur gider.
O da var tabii de.
Arkadan arkadan atıyorlar bu arada aynen.
Oo arkamızda var. Abi canavara vurmuşlar.
Aynen o kalk bu canavarı vurduklarında büyük ihtimal şey oluyor ya direkt.
Bu öldü de.
Valla kanka ben şu an eğer şeyde şu yeni güncelleme ile ilgili gösterilebilen bir şey yoksa şey yapasım var ya.
Ama bundan.
Quick atasım var da direkt. Videoyu montajlayıp direkt sabaha yetiştirirsem çok iyi olur benim için.
Ha.
Kanka burada bir dünya bir şeyler var.
Uy, M yirmi dört vermiş.
Vardı değil mi sende?
Var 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 sekiz x kask güç var.
Yani aslında bir tık şöyle güzel bir şey oldu. Aman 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 bu ne? Yani aslında güzel oldu be. Ha güzel loot atıyor yani.
Hmm.
Hani şimdi düşünsene Göksel, hem market var hem de böyle yerden aldığın bir şeyi vurup çok güzel bir loot da alabiliyorsun.
Yani.
Yani loot konusunda güzel bir yenilik diyebiliriz.
Aynen. Bayıldı.
Çok rush atmayı seviyorsanız eğer açın abi haritayı.
Aynen.
Mavi de mi o?
Aynen.
Açın abi haritayı. Bakın kim nerede attıysa onu gidin direkt rushlayın.
Bayıldı.
Göksel ben videoyu da sizlerle muhabbet ederken <laughs> Göksel'im hallediyor.
<chuckles> Ha.
Eyvallah kardeşim eyvallah.
Sen konuş ya.
Sen <laughs> sen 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 videoyu hallet.
Sıkıntı yok bende.
Ben adamları diyorsun. Yani arkadaşlar öyle gameplay olarak çekmek istemedim bu videoyu. Yani bu yeni gelen güncellemede neler eklendi, neler gitti. Böyle bu şekilde bir video çekmek istedim. Şu an dediğim gibi aha kardeşim bir şey <laughs> konuşuyoruz şurada ya.
Oho. Kapattı ya.
<laughs> Neyse dert değil ya. Eline sağlık.
Vallahi arkadaşlar açıkçası bu oyunu çok önemsemedim. Çünkü ben bu videoda e, sizlere e, yeni gelen modda neler olup olmadığı ile ilgili bir video çekmek istemiştim.
Göstermiyor ki adamlar ya.
Onu da yaptım.
Şaka gibi oyun oynuyorlar ya.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım faydalı olmuş, olmuştur.
Don't give up. Your teammates
Size
Şu an
need you.
gireyim de öleyim bari ya.
saat altı. Ben bu videoyu hemen montajlayayım. Kapağını falan yapayım. Sizlerle buluşturayım. Videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünce olsun.
Don't give up. Your teammates need you.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Şakallara bak ya.
Bay bay. Seviliyorsun kardeşim. Eyvallah.